Hayatta sürekli seçimler yapıyoruz, değil mi? Ama bu seçimlerimizin direksiyonunda aslında ne var? Bizi bir yola sokup diğerinden uzaklaştıran o görünmez güç nedir? Gelin şimdi belki de en temel inancımızın, yani ahirete inanıp inanmamamızın günlük ahlaki kararlarımızı nasıl kökünden şekillendirdiğine kaynak metinler ışığında bir bakalım.
Bu söz aslında çoğumuzun yaşadığı ama belki de hiç düşünmediği bir çelişkiyi sanki bir tokat gibi yüzümüze çarpıyor. Sahi neden böyle? Neden sadece birkaç on yıl sürecek bir emeklilik için her detayı ince ince planlarken sonsuz bir hayat için aynı özeni göstermiyoruz? İşte bu sorunun cevabı yol haritamızın ta kendisinde yatıyor.
Yani bu iki yoldan birini seçmeden önce elimizdeki haritanın ne kadar güvenilir olduğuna bakmamız lazım. Öyle değil mi? Çünkü eğer harita bozuksa yolların nereye çıktığının pek de bir önemi kalmaz.
Bakın, kaynak metnin yazarı çok çarpıcı bir örnek veriyor. Cebrail isminin orijinal metinde aslında hiç yer almayan bir ayete, sonradan bazı çevirilerde eklendiğini söylüyor. İşte bu ufacık gibi görünen bir detay bile ilahi kelamın neden milimi milimine korunması gerektiğini gösteriyor. Çünkü metne sadık kalmak, anlamın özünü korumaktır. Tamam, haritamızın güvenilir olduğunu anladık diyelim. Peki o yol ayrımına, o çatala tam olarak nerede geliyoruz? İki yolu birbirinden ayıran o kritik an ne? İşte şimdi o basit ama aslında çok derin olan unutma eylemine geliyoruz. Buradaki psikoloji gerçekten çok ilginç. Konuşmacıya göre olay şöyle işliyor. Aslında dirilişi reddetmek, bir nevi ben yaptıklarımın hesabını vermek istemiyorum demenin bilinçaltındaki bir yolu. Bir zincirleme reaksiyon gibi düşünün. Önce ölümü unutuyorsun, sonra dirilişi. E diriliş unutulunca da hesap günü diye bir şey kalmıyor aklında.
Peki bu zihniyet, yani hesap vermek yok düşüncesi günlük hayata nasıl yansıyor? İşte bu sorunun cevabı İslami etik anlayışının belki de en temel kavramlarından birinde saklı.
İşte kul hakkı dediğimiz şey tam olarak bu. Ve kaynak metne göre o hesap verme pusulası bir kere şaştı mı, bu hakları ihlal etmek artık neredeyse normal bir davranış haline geliyor. Çünkü sizi durduracak o son kale, o nihai kontrol mekanizması ortadan kalkmış oluyor.
İşte bu slide, teorinin hayatta nasıl ete kemiğe büründüğünü çok net gösteriyor. Düşünsenize, tek odak noktanız dünyevi kazanç olunca pusulanız şaşıyor ve rota doğrudan başkalarının hakkını çiğnemeye dönüyor. Konuşmacının verdiği bu gerçek hayat örnekleri, egonun küçücük bir kaybı bile hazmedememesinin nasıl devasa kul hakkı ihlallerine kadar gidebildiğini gözler önüne seriyor.
Şimdi gelin bir de madalyonun diğer yüzüne bakalım. O alternatif yolda, yani inanç yolunda neler var?
İşte her şeyi değiştiren o kilit nokta tam olarak burası. Nihai hedefiniz ne? Bu dünyada rahat bir emeklilik mi yoksa ebedi bir emeklilik mi? Bu iki hedeften birini seçtiğiniz an bugünkü bütün kararlarınız, bütün adımlarınız yeniden şekilleniyor.
İşte o soyut düşünceler burada somut eylemlere dönüşüyor. Bir tarafta benim çıkarım her şeyden önemli diyen bir yol var, diğer taraftaysa gerekirse ben kaybederim ama adaletten şaşmam diyen bir yol.
Peki, bu kadar farklı iki yolun sonu nereye çıkıyor? Gelin kaynak metnin bu konudaki tarifine bakalım. Çünkü varış noktaları da yolların kendisi kadar birbirinden farklı.
Kur'an'dan gelen bu ayet ilk okunduğunda sanki evrensel bir kural koyuyor gibi. Ve dürüst olalım, bu ayet yüzünden pek çok kişinin kafası karışıyor. Şimdi bu soruyu doğrudan size sormak istiyorum çünkü bu kafa karışıklığını anlıyorum. Yani bu ayet gerçekten de iyi, kötü demeden herkesin istisnasız bir şekilde cehenneme uğrayacağı anlamına mı geliyor? Yoksa bizim gözden kaçırdığımız çok önemli bir detay mı var? Ve işte bütün resmi değiştiren o kritik açıklama konuşmacıdan geliyor. Diyor ki, bağlam her şeydir. Ayetleri bir öncekiyle bir sonrakiyle beraber okumak lazım. Bu ayet o an zaten yargılanmak için toplanmış olan zalimlere sesleniyor. Muttakiler, yani Allah'tan sakınanlar, bu korkunç sahnenin bir parçası bile değiller. Onlar bu süreçten kurtarılmış durumdalar. Buradaki simetri gerçekten inanılmaz. Konuşmacının anlattığı şey şu: ahiretteki sonunuz, dünyada neye bağlandığınızın birebir yansıması oluyor. Düşünün, dünyada somut şeylere, paraya, mülke tapanlar yine somut olan ateşle cezalandırılıyor. Ama odağını soyut olana, imana, adalete çevirenler ise nurdan, ışıktan bir bedene dönüştürülüyor. Aslında ne ektiysen onu biçiyorsun.
Şimdi tüm bu konuştuklarımızı günümüz dünyasına, yani bizim yaşadığımız hayata bağlayalım ve bu analizi bir sonuca ulaştıralım.
Konuşmacının bu tespiti gerçekten de insanı şöyle bir durup düşündürüyor. Diyor ki, günümüz dünyasında imanını korumak, gerçekten doğru yolda kalmak, bazen bu dünyadaki bazı haklarından vazgeçmeyi kabul etmek demektir. Yani sarsılmaz bir imanın testi çoğu zaman adaletsizliğe sabırla katlanmaktan geçiyor. Ve bu son kışkırtıcı soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Yani ne zaman kendi huzurun, kendi maneviyatın için dünyevi bir haktan vazgeçmek bir iman eylemine dönüşür? İşte bu büyük resimde gerçek kayıp ne, gerçek kazanç ne? Nerede savaşmalı, nerede tamam deyip daha büyük bir ödül için geri çekilmeli? Sanırım bu her birimizin kendi vicdanında cevaplaması gereken çok derin bir soru.